Her şey böyle başlamıştı. Füze silosu yakınına yeni kurulmuştuk. Yanımızda otuz taretli büyük bir klan base vardı. Bir şekilde tabanca ile M P beş ve A K katlamıştık ve daha sonra metrodayken bize rade attıklarını öğrendik.
Dostum kill bir işe yaramadı. Foundation raid atmışlar. Bekle, evden çıkacağım. Yanına geliyorum şimdi, çıkıp savaşacağız. Çık darla biraz. Foundation raid yani direkt temelden kırdılar evi. C dörtte. İkisi de A K full set, ona göre oyna. Evin içindeler. Benim loot nerede?
Burada birini kesiyorum.
Bırak sıyırlasınlar, biz A K'leri bir tur daha alsak zaten evden önemli loot kanka o A K. Tamam, metal door vuruyor. Nerede? Al ortak. Al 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 al. Öldü.
Arkadaşım da diğerini kesiyor.
Ben de bulamıyorum. Ben almışım bunu. Ben almışım. altı C dört var üstümde. altı C dört. Basıyorum. Orada loot varsa al bir şeyler. Yap kanka. Hiç basıl dostum. üç saniye sonra atla. İçeri atla. Atla. Ay ananı satayım, upgrade yapamıyorum.
Burada ilk raid'i savunmuştuk fakat seal'larken sunucunun bir modu yüzünden seal'lamak için beş dakika geçmesi gerekiyordu.
Raid zone diyor. O, odun lazım, yükseltme yapmamız lazım. Dur kapı yap, kapı yapam, dur dur dur. Tamam dur. Nasıl ya, nasıl raid? Allah Allah.
Öldü. Aha. Tamam.
Burada bir kez daha geliyorlar, bir daha vuruyoruz.
Odun lazım ortak bana. At tam burada kalsın at. Ya A K diye tamsınız tam çözemedim. Odun lazım ortak. Oduna vurur musun? Balta var mı? Vur.
Odun ve taş eksikliğimizden dolayı bir daha raid'e gelirler diye farm'a çıkmıştık.
Nasıl vuracaksın bunu?
Farmdayken bir daha raid'e geliyorlar.
Silla ortak şu an raid zone'da değil. Sillarsın. Evdeydi. İçeride biri vardı vurmadıysa. Silahın var mı? Versene. At bana at. Arkandayım. Silah ver silah. Beni boostla gel. Loot'uma boostla beni. Yerde A K'ler duruyor. G G. Şey, oradan atla gel, oradan atla gel, bana sandık getir. Şey. Surla çık, bana acil odun lazım. Var değil mi bir K odunu? Orada bak bir K lazım. Evi yıkarlar yoksa evi.
Burada ikisini vuruyorum ve arkadaşım sıyılıyor fakat eve çıkış olmadığı için çıkamıyorum.
İş yapacak odunum yok ama senden alırım. Neredesin sen? Ölme, geliyor. Dur kankam. İş yapacağını. Ben yukarı neyle çıkacağım? Yukarı çıkamıyorum. Vallahi çık. Fırın koyacağım. Çekicim nerede?
Burada birisi evden sıkıyor, birisi de bize rushlıyor.
Gördüm. Atladım, ver odun ver.
Burada eve çıkış yapmaya çalışıyoruz.
Hay ananı sikeyim.
Yakındaki adamı vuruyorum.
Öldü mü sağdaki? El. Elar kanka. Elar kanka o. Elar uzaktaki. Ama kapıdan raid dur. Kanka bize şey lazım şu an, T C lazım. Öldü ama ölmedi. Kalktım bilmiyorum.
Burada tekrar bize sıkıyorlar, arkadaşım birini vuruyor, ben de çatıdakini vuruyorum, arkadaşımın vurduğu kişi tekrar ayağa kalkıyor ve ben bir daha vuruyorum fakat taretin yanında olduğundan silahını alamıyoruz.
Kaçıyor Elar. Elar ta taretin dibinde. Bravo. Alamayız ama herhalde onu. Bakayım bir dur. Ortak sağdaki de vurur, alamaz. Şunu da alayım gidelim. Fazla bile durduk da. Yürü.
Burada hala farm eksiğimiz olduğundan tekrar farma çıkıyoruz, çatıdan bizi darlıyorlar.
dört K. üç buçuk K'ya ben klan base. üç buçuk K'ya ben klan, klan base sikerim. Dur. İki tane ha. Kaldır.
Burada birisi pusarak bizi vurmaya çalışıyor, arkadaşımı vuruyor, ben de onu vuruyorum.
Bandajla kaldırsan daha iyi olur da neyse.
Daha sonrasında eve geldiğimizde tekrar raid atmaya çalışıyorlar, bu sefer bizi öldürmeyi F bir ile deniyorlar.
Senin yatağın var dostum, benim yok.
Arkadaşım yatağı olmadığı için doğamıyor, ben de doğup itemleri alıyorum ve raid'e atmalarını bekliyorum.
Var da süren var yani. Sen de o al itemleri içeride bekle, sihirlamayı bekle yani.
Burada eve gidiyorlar, yaklaşık beş dakika sonra hazırlanıp tekrar raid'e geliyorlar, duvarı kırıyorlar fakat sunucunun modu yüzünden seal atamıyoruz beş dakika geçmediği için.
Silla.
Tekrar F bir atıyorlar, arkadaşım ölüyor.
Açarsın da silla mum atmıyor. Bakayım dur.
Burada evdekini vurup seal'lıyorum.
Aç kapıyı çık, dışarıdakiyle çatış solunda. Dostum benim, benim lootum nerede am? Bana ama şey ver. Şey ver bana. Ha, şey cam ver amına. Yok yok, şırıngalamın hepsi sende. Ver ev malzemelerimi ver. Yeri gelmeden bir daha çıkmamız lazım. Eve kolay kolay çıkamıyorlar zaten. Zevkliydi. Şimdi sağa bakıyor biliyor musun? Hep benim tarafa bakıyor. Yıllarsın ortak benim loot'tan. Benim loot'u sillar. Bomba geldi ama. Evet, benim loot'u aldıysan sıkıntı yok. iki yüz saniye bekleyeceksin ama öyle bir sıkıntı. <laughs> İşte tek sıkıntı o. <laughs> Oğlum silahları bitiyor. Bizlik bir şey yok ki. Yakında A K de gelebilecekler ama. Kapıya mı? Kapıya mı? Silla bir yeri. Merdiveni silla. Kapıya kapıya merdiveni silla. Üstümden aldı, alaydın amına koyayım. Yap iki dakika. Bir şey olmaz. T S'nin tarafında seal'lasan da. Oğlum raid defans yapamayacağız amına koyayım.
Yaşa lan!
Tekrar raid'e geliyorlar ve ikisini de vuruyorum.
Yok yok, iki kişiler amına koydum. Sakin ol adamı. Nerede orada? Oğlum nerede vurdun? He? Bırakın dostum. Ciddiyle bırakın yani. A K. Hı. Eve nasıl çıkıyoruz amına? Dostum bana odun odunla çekiç verir misin? <laughs> Çekiç aldım, odun ver. Nasıl çıkıyor ev amına? Ben çıkamıyorum. Bizim de üç dakika şeyimiz var abi. Thompson dost, kamera falan. Verin ortak şunları. Kardeşim set, set lazım ortak, biliyorsunuz mu? Evet. Kanka sandık kalmamış ama böyle oynayamam ki. Metal kapıları koy bak.
Tekrar gelirlerken vuruyorum.
Metal kapıları koy, ben lootları almaya gideceğim. Bana mermi alayım.
Yine geliyorlar, raid atamayacaklarını öğrenince F bir alıp deep atmaya çalışıyorlar.
Evet. Dur. Bizim bombalar. Oğlum benim yatağım yok. on saniye dayan ortak. Yatağım yok.
Kapı atıp tekrar seal'lıyorum.
İki tane ok yedi Azmat. Bana yatak ver ortak. <laughs> Tahmin ettiğim gibi değilmiş ortak. Orada çerçeve yok. Çerçeve yok. Ama dur halledeceğiz. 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 Ben yapacağım biliyorum zaten dostum. Yapacağımda hiç sıkıntı yok. Yapacağım çok mantıklı bir şey. Dur, hayır. Sandığın burada olmaması lazım. Seal'layamıyoruz evi. At şu sandığı. Dostum taşlar sende mi? Taşlar nerede? Hayır. Allah. Çok korursan seal'larım. Ya açak diyorsan açak. Ben yedim. Ya dur ya. Riske. Hayır. Niye? Oğlum beraber çıkak çıkacaksın. Yani.
Burada Duom ikisini de vuruyor.
Taş yok taş. Ya bokları getirme kardeşim, Allah Allah.
Yine ve yine seal'lıyoruz.
Amına koyacağım bokunu şimdi. H S'ydi. Yetkilendirdim bunu ama sağdakine soldakine değil.
Eve iki tane sapli atıyoruz, taret çekiyoruz, vuramayacaklarını anlayınca evden darlamaya çalışıyorlar.
Etkilendirdim. Biri atladı. Diğeri nerede ama? Öldüm kanka benim. Dostum o nasıl kaldıracağım? Aldı otomatik. Ölmezsin herhalde. E,
Artık tamamen kudurup eve taretlere P M ve H P roket atıyorlar.
niye gelmem lazım oğlum? Var, solunda da var. Solunda da kapı var dostum, oradan da çıkabilirsin. Niye hepsini alamadın lan? Setimi metimi alaydın kanka. Nasıl gelemezler? Raidliyorlar amına. Yarrak falan lan kanka. Çantamı da almamışsın. Sence P M'i nereye atıyor bebek? Dost. T R T mi atıyor? Bence kapıya atıyor. Bence kapıya atıyor. Adım gibi de eminim kapıya attın.
Evin duvarlarını yıkıyorlar.
Yani çatıyı güvene alırım sadece. Fazlası değil.
Daha sonrasında farma çıkıyoruz ve eve geldiğimizde quit atmış oluyorlar.
Sıkıntı yok. Dostum şeylere ikişer odun koy da. Fırınlara. Kömürümüz yok.
Hepsini koydum fırına. Kanka bir tane metal kapı bas tekli. Dışarıya onu bir koy. Köpeğin biri sıktı. Buradan sonrası White Cap miydi? Ha herhalde. Dur bakayım.
Bu şekilde klan base'i domaltıyoruz, sıfır loot kasma ile yedi A K katlıyoruz, oyuna girdiklerinde ise yanlarına gidip kudurtuyoruz, en sonunda sunucudan tamamen quit atıyorlar. Sunucu ismi öğrenmek isterseniz Survivors G G iki X. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.